Bizim personel alacak.
Sinan aldı.
Ne yaptı?
Sen aldın mı?
İş kazaları vesilesiyle rapor
Şimdi 15'te Bruce aldı. 16-17 oldu.
Mesaj veriyor.
Üçüncü çeker.
İşte biraz geri
Geldim hadi. En son bağışta
Ben pandemide bıraktım. 6 ayda, 5 ayda ben
Sinan aldı. Sen kaç ki?
Sinan Calt da rekor.
Rekor.
Allah Yok
Yok Sinan Calt.
Sistemden Sistemden atın.
değil, onun şeyle ilgili.
Erzurum en son arkadaşlarla Bayburt'ta vermiştim.
Şey, görsel çalışıyorsun.
Sürem dolmadı ya.
Tabii.
Hafta sonra kan bağışı yapamıyorsunuz.
Ha.
Bir hafta geçtikten sonra tekrar kan bağışı yapabilirsiniz. Uygunluk zaten doktorumuz veriyor.
Ha. Aşı olduk ya.
Aşı oldunuz. Bir hafta geçti.
Ha, bir hafta geçti. Yok.
Anladım.
Sosyal Güvenlik Kurumu Erzurum İl Müdürlüğü'nde memurum. Kızılay'da kayıtlı kan sayısı 35. Ama yaklaşık 20 yıldan fazladır kan veriyor. Çok güzel bir duygu. Yani herkese tavsiye ederim. Çok büyük bir sevaba nail olur kan veren arkadaşlar. Yani bunu teşvik etmek gerekiyor. Yani toplumsal olarak her ferdin üzerine yani yapması gereken bir vazife. Kurumsal görevimiz esnasında çok kan ihtiyacı hasıl oldu. Ambulanstan kan tedariğine şey yapardık. Çok şeyini çekerdik. Yoksunluğunu çekerdik. Kan bulunmazdı. Bana hiç lazım olmadı. Buna rağmen kan vermeye devam ediyor. 60 yaşa kadar kan vermeye de bir sıkıntı yok. Aynen devam.
Valla bu bizi mutlu ediyor. Tabii aslında biz geleceğimize yatırım yapıyoruz. Yani sağlıklı olduğu halde, imkanı olduğu halde hiç kan vermeyen kişilerin yarın kan ihtiyacı olduklarında da bunu düşünmeleri gerekiyor. Onun için ben mümkün olduğunca yıllardır kan veriyorum. Kendi geleceğime yatırım yapıyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olun müdürüm. Çok teşekkürler.
İnşallah diğer personelimize bir örnek olur.
İnşallah. Sizinkini Allah kabul etsin. Sağ olun.
Amin. Evet Sinancığım.
Sağ olun.
Bundan sonraki hayatında da başarılar diliyoruz.
Kolay gelsin. Üçüncü kata çıktık.